Mutfağımdan herkese merhaba. Beni tanıyanlar bilirler, pırasayı pek sevmem. O yüzden de seveceğim pırasa tarifleri oluşturmaya çalışıyorum ki kanalımda da bir sürü var ve hepsini de tüketiyorum. Artık ben bir pırasa severim. Tabii yaptığım tariflerle. Şimdi bugün de o tariflerden biriyle karşınıza geldim. Harika bir pırasa köftesi yapacağız. Kıyması çok az, pırasası bol. Yani düşünebiliyor musunuz tadını? Zaten soğangillerden olduğu için pırasa köfteye de çok yakışıyor. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle pırasaları ince ince kıyıyorum. Şöyle tavama alıyorum. Üzerine de biraz zeytinyağı koyuyorum. Ve ocakta kavurmaya başlıyorum. İçine bir tane de havuç rendesi. Havuçları da ilave edelim. Güzelce kavruldular. Şimdi soğuması için şöyle bir kaseye alıyorum. Pırasa ve havuç soğudu. Şimdi kıymasını ilave edebilirim. 250 gram kadar kıyma, bir tane yumurta. Baharatlarını da koyalım. Ben tuz, toz kırmızı biber, kimyon ve karabiber kullanıyorum. Burası tamamen damak tadınıza kalmış. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Biraz da galeta unu kullanacağım. Bayat ekmeğiniz varsa çok daha güzel olur. Şöyle hemen koymuyorum. Kıvamına göre ilave edeceğim. Köftemiz hazır. Şimdi normal köfte gibi şekillendiriyoruz. Ben biraz uzun uzun yapacağım. Güzelce köftelerimize şekil verdik. Şimdi bu aşamada istediğiniz şekilde kızartabilirsiniz. İsterseniz yağda kızartın, isterseniz fırında kızartın, isterseniz şimdi benim yapacağım gibi air fryer'da kızartın. Hatta kadın budu köfte gibi una ve yumurtayı bulayıp da kızartabilirsiniz. Keyif sizin. Ben biraz hafif olsun istiyorum. Güzel böyle sebzeli bir köftem olsun istiyorum. O yüzden air fryer'da yapacağım ama dediğim gibi fırında da güzelce kızartabilirsiniz. Ama fırınınızı önceden ısıtmayı unutmayın. 190-200 derece gibi bir derecede önceden ısıtıp fırına atın. İşte mis gibi kızardılar ve şu an size kokuyu anlatamam. Muhteşem kokuyor. Size kokusunu anlatamam, tadını anlatamam belki ama şöyle bir içini gösterebilirim. Pufur pufur kabardılar. Havuçları da pırasaları da harika görünüyor. Şöyle koyayım.
Of, yumuşacık, sulu sulu, sebzeli köftemiz hazır. Muhteşem bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Pırasalı patates çorbası yapacağız. O kadar lezzetli ki krema kullanmadan kremalı gibi yapacağız ve görünümü de muhteşem olacak. Lezzeti ayrı güzel, görünümü ayrı güzel, muhteşem ve kolay bir çorbaya hazır mısınız? Hadi buyurun yapımına başlayalım. 4 tane şöyle orta kalınlıkta pırasa kullanıyoruz. Şöyle ince ince doğrayacağım. Blender'dan geçireceğim için incelikleri, kalınlıkları çok fark etmiyor aslında. 4 tane pırasayı ince ince doğradım. 4 tane orta boy pırasaya 2 tane de büyük boy patates kullanıyoruz ama benim patateslerim küçük olduğu için 4 tane kullanacağım. Patatesleri de küçük küçük küp küp doğruyorum. Pırasa, patates ve tabii ki sarımsak da gelince tam bir şifa deposu oluyor. 5 tane de sarımsağı şöyle ince ince doğruyorum. Sarımsaklar da bitti. Şimdi hepsini birleştirme zamanı. Ne yapıyoruz? Öncelikle pırasaları bir güzel kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz da zeytinyağı, eriyen yağ pırasaları koyuyorum. Güzelce kavurmaya devam ediyorum. Bakın iyice küçüldüler ama böyle hafif karamelize olsun istiyorum. O yüzden biraz daha kavuracağım. Bu arada sarımsakları ilave ediyorum. Hafif dibi tuttu. Çok güzel oldu. Artık patatesleri de ilave edebilirim. Patateslerle de kavurduktan sonra 4 su bardağı suyu ilave ediyorum. Yani 800 mililitre su. Ben biraz da şöyle et suyu koyuyorum. İsterseniz sebze suyu da kullanabilirsiniz sadece. Ama et suyu çok yakışıyor. Biraz da tuz ilave ediyorum. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Çorbamız pişerken süslemesi için şöyle pırasadan cipsler yapacağız. İsterseniz buna pastırma da çok yakışıyor. Pastırma yapabilirsiniz. Sadece maydanoz koyabilirsiniz. Yağ yakabilirsiniz. Ama bu pırasa cipsi çok güzel duruyor. Şöyle yapraklarını ayırıyorum. Pırasa dolması yapar gibi.
Bu arada çorbada sadece beyaz kısımlarını kullandım. Onu söylemeyi unuttum. Şunu da şöyle yapalım. Ve enlemesine katlıyorum. Uzun uzun pırasalara ihtiyacımız var. Şöyle. İnce ince doğradığım pırasaların üzerine birazcık un serpiştiriyorum. Şöyle daha çıtır olsunlar. Unladım ve fazla ununu alarak kızgın yağda kızartıyorum. Ve kızaran pırasaları alıyorum. Çorbayı şöyle bir kontrol edelim. Patatesler piştiyse zaten pişmiştir. Evet, çok güzel dağılıyor. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Kremalı gibi olacak demiştim. Sadece sütle muhteşem kremalı bir tat elde ediyoruz. Ocağın altı halen yanıyor. Bu arada ipeksi bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Ve çorbamız servise hazır. Buyurun bakın nasıl da pürüzsüz kıvamını da görüyorsunuz. Kremalı gibi ama akışkan, çok sulu değil. Tam bir sebze çorbası. Çorba koyarken kepçeden şöyle akıyor mu? Bu da sizi rahatsız ediyor değil mi? Tam böyle tabağın kenarına falan damlıyor. Size bir püf vereyim mi? Çorbayı alırken şöyle kepçeye bir kere daha şöyle kepçeyi çorbaya değdiriyorsunuz. İşte bu kadar. Bakın asla damlamıyor. Çorbamızı koyduk. Bakar mısınız şu cipslere? Harika oldular. Şöyle bir tutam alalım. Tam ortasına çıtır çıtır pırasaları bırakıyorum. Ve kenarlarına da yeşil yağ koyuyorum. Yeşil yağ nasıl yaptın derseniz kanalımda shorts videolarını da bulabilirsiniz. Maydanoz yağım da çok güzel yakıştı. Şimdi şöyle bir kürdanla da çekeyim. Buna bayılıyorum. Böyle minik minik kalpler oluyor. İşte görüntüsü de lezzeti kadar güzel olacak demiştim. Üstünde çıtır çıtır pırasa cipsi. Altında harika pırasalı, patatesli, muhteşem, kremalı gibi ipeksi bir çorba ve biraz da maydanoz yağı. Nasıl güzel olmasın ki?
Bayıla bayıla pırasa yiyeceksiniz. İşte bu işte bir terslik mi var? Yok. Gerçekten bayıla bayıla pırasa yemeği yediren bir tarif. Ekşili nohutlu pırasa yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım.
2-3 yemek kaşığı zeytinyağını tencereme alıyorum. Şöyle gezdiriyorum. Antalya usulü bir pırasa bu. Gerçekten çok lezzetli. Ve bir tane soğanı şöyle yemeklik doğradım. Soğanları kavurmaya başlıyorum.
Çok azıcık evde bulunan malzemelerle kolayca çabucak yapabileceğiniz bir yemek. Bir tane havucu da şöyle küp küp doğradım. Soğanlarla havuçları beraber kavuruyorum. Bakar mısınız şunlara? Şöyle şimdi bile rengarenk bir yemek olmaya başladı. Bir yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Salçayı da şöyle ortaya koyayım, güzelce kavurayım. Domates de kullanabilirsiniz. Ben biraz böyle acılı biber salçası kullanıyorum. Hafif de acılı olsun yemeğim diye. 1 kilo da pırasa. Onları da böyle incecik incecik küçücük küçücük doğradım. Gerçekten pırasa yemeyenler beni anlayacaktır. Böyle bütün bütün pırasayı yemekte zorlanıyoruz. Ama böyle küçük küçük pırasa gerçekten hiç anlaşılmıyor bile. Şöyle pırasaları da güzelce kavuruyoruz. 2 yemek kaşığı da pirinç ilave ediyorum. Azar azar malzemeler ama zengin malzemeli bir yemek. Hem de inanılmaz doyurucu. 1 su bardağı da haşlanmış nohut ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı da olmazsa olmaz toz kırmızı biber. Şöyle güzelce karıştıralım. Antalyalılara buradan selam olsun. Üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave ediyorum. 2,5 su bardağı kadar sıcak suyu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve bir güzel tüm malzemeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Yemeğimiz pişti, mis gibi kokuyor. Ocağın altını kapattım ve şimdi bu aşamada 2 tane sihirli malzeme ilave edeceğim. Bir limonun suyu, evet çok güzel bir ekşilik verecek ve 2-3 tane de dövülmüş sarımsak. İşte bütün sır burada. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Şöyle şimdi limonla sarımsakları da pişmiş olan yemeğime karıştırıyorum. Of, gerçekten şu an kokusunu duymanızı isterim. Sarımsak ve limonun çekmesi için birazcık böyle yemeğimi dinlendireceğim. Şöyle kapağını kapatıp bir 5-10 dakika bekletiyorum. İşte yemeğim bütün lezzetleri içine çekti ve bütün lezzetler buluştu. Rengarenk, harika, mis gibi kokan bir yemek oldu. Nohutuyla, pirinciyle, ekşisiyle, sarımsağıyla inanılmaz bir lezzet.
Çok sevdiğim bir börek tarifiyle karşınızdayım. Tam da mevsimi. Pırasalı börek yapıyoruz. Hazır yufkadan hemen şipşak sosunu hazırlıyoruz. İçini dolduruyoruz. Böyle aralardan da muhteşem o havuçlar, pırasalar rengarenk görünüyor. Ye beni, ye beni diye bağıran bir börek. Hem hafif hem lezzetli. Daha ne olsun. Hadi yapımına başlayalım.
Öncelikle pırasalı iç harcımızı hazırlıyoruz. 4-5 yemek kaşığı güzelce kızdırdığım tavama zeytinyağı koyuyorum. 1 kilo pırasayı da şöyle ince ince doğradım. Öncelikle pırasaları kavurmakla işe başlayalım.
Pırasalar çok azıcık sotelendikten sonra üzerine 2 tane orta boy havuç rendesi koyuyorum. Şöyle güzelce rendeledim. Havuç pırasaya çok yakışıyor. Hem renk olarak hem lezzet olarak. Şimdi pırasa ve havuçları da güzelce kavurmaya devam edelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biberi koyduktan sonra biraz daha kavurup altını kapatacağım ve iç harcı soğumaya bırakacağım. Yarım su bardağı sütümü kaba koyuyorum. Güzel bir sos hazırlayacağız böreğe. Bir tane de yumurta ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Yarım su bardağı da yoğurt. Böreği böyle puf puf yumuşacık yumuşacık yapan bir sos bu. Şimdi güzelce çırpacağım. Pütürsüz bir kıvama getireceğim. 3 tane yufkam var. Her birini ortadan ikiye böldüm. Ben şimdi porsiyonluk büyük gül börekleri yapacağım. Eğer küçük istiyorsanız bunları bir de ortadan 2'ye 3'e ayırabilirsiniz. Şöyle sosumdan şimdi yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle kuru kalan yerlere de fırçayla sürelim ki yufkamız sostan nasibini alsın. Hazırlamış olduğumuz, soğuttuğumuz iç harcımızı da şöyle elimizle serperek dökelim ki her tarafına eşit dağılsın. Şöyle bir yere koymuyoruz, her tarafına koyuyoruz. Rulo yaptığımızda her tarafında böyle ruloların içlerinde eşit bir şekilde gözüksün. Ben biraz da beyaz peynir koyacağım. Bu tamamen isteğe bağlı. Ben pırasaya beyaz peyniri çok yakıştırıyorum. Evde kalmış peynirlerinizden değerlendirebilirsiniz. Böyle içine katabilirsiniz. Şöyle baştan başlayarak rulo yapıyorum sonuna kadar. Ve en uçtan kıvıra kıvıra içe doğru böyle yufkamı sarıyorum. Gül böreğim oluşuyor. Bir porsiyon oluyor böyle kocaman. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Kalan sosumdan üstüne koyuyorum her bir böreğin. Üzerine ekstra yağ, yumurta sürmüyoruz. Kalan sosumuzu döküyoruz. Zaten içinde var. Daha da güzel oluyor. Her tarafı eşit bir şekilde kızarıyor. Üzerine de biraz çörek otu ve susam gezdiriyorum. Çok yakışıyor bence. Şöyle. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Böreklerim fırından çıktı, dumanı üstünde. Birazcık servis etmeden önce bir 5 dakika beklemenizi öneririm ama tabii ki ben bekleyemedim. İçini görün diye de şöyle güzelce kestim. Bakar mısınız yumuşaklığına, içinde turuncu turuncu havuçlar, yeşil yeşil pırasalar harika görünüyor.
Pırasa kavurması yapıyoruz. Hem de pırasanın hani en çok attığımız yeşil yaprak böyle sap bölümleri var ya. Hani işte onları değerlendirip o kadar lezzetli bir yemek haline getiriyoruz ki pırasa kavurması bundan sonra favori yemeklerinizden biri olacak, inanıyorum. Hadi yapımına başlayalım. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz?
Yarım kilo kadar pırasanın şu yeşil saplarını alıyorum ve onları ince ince güzelce doğruyorum. Pırasa saplarını görüyorsunuz, yeşil yeşil, beyaz kısımları çok az olduğu için normalde soğangillerden biliyorsunuz soğan tadı çok yüksektir. O yüzden pırasa yemeklerine soğan konulmaz. Ama burada beyaz kısmı az olduğu için bir tane orta boy soğan da kullanacağım. Onu da yemeklik küçük küçük doğruyorum. 2 tane diş sarımsağı da şöyle küçük küçük doğruyorum. Ve 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı. Tenceremi ısıttıktan sonra biraz zeytinyağını da koyuyorum ve soğanları şeffaflaşana kadar kavuruyorum. Sarımsakları da atalım. Ve pırasaları da ilave ediyorum. Şimdi tek yapacağım güzelce kavurmak. Pırasalar gayet güzel kavruldu. Şimdi bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Salça da kokusunu çıkartana kadar şöyle güzelce onu da kavurayım. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Ve yine kavurmaya devam ediyorum. Servis tabağıma aldım kavurduğum pırasayı ve biraz ılındı, çok sıcak değil. Üzerine şöyle sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Tadı daha da efsane oluyor. Üzerine de şöyle zeytinyağında kızdırdığımız toz kırmızı biberi de ekleyince nefis oluyor.
Pırasa diblesini çok severim. Enginarlı pilavımı hatırlayacaksınızdır. Bu biraz pırasa diblesiyle benim enginarlı pilavımın ortalama bir pilavı oldu. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bu harika pilavın tarifine geçiyorum. Şöyle 400 gram kadar pırasayı ince ince doğradım. Şimdi tabii ki zeytinyağlı bir pilav. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını tencereme alıyorum. Soğan kullanmıyorum tabii ki pırasa kullandığım için. Pırasalar güzelce kavruldu. Şimdi taze soğanları ilave edebilirim. 4-5 dal taze soğanın yeşil kısımları.
Bol yeşil bir pilav olacak. 2 su bardağı basmati pilavlık pirinci şöyle güzelce yıkadım ve süzdüm. Pirinçleri de biraz kavuralım. Şöyle birazcık tazelik, freşlik versin limon kabuğu. İnanılmaz bir tat katıyor. Enginarlı pilavımda da vardı biliyorsunuz. Tuz, şeker, biraz da karabiber. 2 su bardağı basmati pirince, 3 su bardağı da su ilave ettim. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum ve altını iyice açıyorum. Biraz fokurdayacak, sonra orta ateş alacağım. Pilavımız pişti. Şimdi şöyle bir kere karıştıralım. Bu arada yeşilliğini de ilave ediyoruz. Bunu da şöyle karıştıralım. Ve ocağın altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Pilavımız güzelce dinlendi. Artık servis edebiliriz. Uf, mis gibi kokuyor ve harika görünüyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İşte harika görünüyor. Herkes buna bayılacak. Müthiş bir pilav oluyor. Bakar mısınız şuna? Zaten basmati pirinç tane tane oluyor. Taze soğanlı, yeşilliği, hafif limonlu, muhteşem bir pilav. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Umarım beğenmişsinizdir. Benim gibi farklı tarifler arıyorsanız işte tam size göre. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.